Dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsam da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varını alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Haykıracaktım. Ben böyle bakıp durmayacaktım dili bağlı. İslam'ı uyandırmak için haykıracaktım. Gür hisli, gür imanlı beyinler coşar ancak. Ben zaten uzun boylu düşünmekten uzaktım. Gür hisli, gür imanlı beyinler coşar ancak. Ben zaten uzun boylu düşünmekten uzaktım. Haykır kime lakin, hani sahipleri yurdun, ellerdi yatanlar. Sağa baktım, sola baktım, feryadımı artık boğarak naaşını tuttum. Bin parça edip şiirime gömdüm de bıraktım. Feryadımı artık boğarak naaşını tuttum. Bin parça edip şiirime gömdüm de bıraktım.
Akif, Asım'ın neslinin elleri üzerindedir artık. Edirne kapıya kadar omuzlarda taşındıktan sonra kefeninin üstüne bayrak sarılan naaşı Kur'an ve İstiklal Marşı ile defnolur.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Hayatının büyük bir kısmını milli mücadele için veren Akif'e, Asım'ın neslinin cenaze başında verdiği söz çok manidardır.
Ey Çanakkale şehitleri! Sizi terennüm eden Mehmet Akif misafirinizdir. Ona iyi bakınız. Akif, unutulmaktan korkma. İstiklal Marşı söylendikçe unutulmazsın. Ve bu marş milletimiz yaşadıkça var olacaktır.